Merhabalar, Malumat kanalına hoş geldiniz. Sizlere bazı haberleri derledim. Bu haberler ışığında Libya'da yaşanan son gelişmeleri birlikte analiz edeceğiz. Birleşik Arap Emirlikleri neden hep karşımıza çıkıyor? Bu konuyu da analiz etmekte fayda var. Hazırsanız yeni malumatlar başlıyor. Dün on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş Srebrenitsa katliamının yirmi beşinci yıl dönümüydü. Bu soykırımda katledilip toplu mezarlara gömülen Müslümanlardan bulunan ve kimliği tespit edilenler bir kez daha toprağa verildi. yirmi beş yıl geçmesine rağmen acılar hiç dinmedi. O günü ben de çok iyi hatırlıyorum. Pakistan ve Türkiye başbakanları bu soykırımı durdurmak için oraya gittiler. Bu dünyaya yapılan bir çağrıydı. Müslüman ülkelerdeki halklar feryat ederken Müslüman devletlerin elinden de bir şey gelmiyordu. Batı'ya yapılan bu baskı büyük acılar yaşandıktan sonra karşılık bulmuş, NATO müdahalesiyle bu soykırım durmuştu. yirmi beş yıl sonra acılar Müslüman halklar için bitti mi? Maalesef hayır. Bugün farklı dinlere mensup insanlar olsa da Doğu Türkistan'da Çin zulmü, Myanmar'da Hindu zulmü, Filistin'de İsrail zulmü devam ediyor. Peki sadece bu kadar mı? Suriye'de Esad iktidarı uğruna Sünni Suriye halkını kesmekten Türkiye kurtardı. Libya'da paralı asker ordusu ile Libya halkının canına, malına, namusuna göz diken Hafter'den Libya halkını yeniden Türkiye kurtardı. Beni en çok üzen durum Müslümanın Müslümanı katletmesi olmuştur. Srebrenitsa soykırımı sırasında küçük bir çocuğun sözleriyle yürekler paramparça oluyordu. Anne, küçük çocukları küçük kurşunlarla öldürürler değil mi? O günden bugüne aylan bebekler ölmeye devam etti. Bu soykırımda ölenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ayasofya Müzesi camiye dönüştürülmesi için çalışmalara başlandı. Açılışı yapılacak ve ilk namazın kılınacağı tarih ise dikkat çekici. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalandığı tarih. Burada mesaj daha çok içeriye değil dışarıya veriliyor. Bizim üzerimize o kadar geldiniz ki en sonunda sizinle yaptığımız barış antlaşması artık geçersiz hale geliyor denmek isteniyor. Önce ülkemizi sağ sol çatışması, ardından Ermeni terörüyle terbiye etmeye kalktılar. P K K terörüyle bizi parçalamaya çalıştılar. Irak, Suriye ve Doğu Akdeniz'de üzerimize geldiler. En sonunda İran'da olduğu gibi bir darbeyle yönetimimizi ele geçirmeye çalıştılar. Siz de fark ettiyseniz on beş Temmuz'dan sonra birçok dış operasyon yapıldı. Ülkemiz karşı saldırıya geçti. Lozan'da bizler bir barış antlaşması imzaladık. Evet.
Ama kendi sınırlarımızda ve kendi vatanımızda huzur içerisinde yaşamak için bunun altına imza attık. Madem bizim olanı bize çok gördünüz, o zaman da barış marış yok. Bu işin aslında açıkçası böyledir. Libya konusuna dönecek olursak Akile Salih Cenevre'de Birleşmiş Milletler Libya Misyonu ile görüştü. Yapılan görüşmede Akile Salih'in özellikle Sirte'de olmak üzere kalıcı bir ateşkese desteğini takdir edildiği Birleşmiş Milletler'ce ifade edildi. Libya petrolünün satılması ve oluşan gelirin adil dağıtımı konusunda da konuşuldu. Mısır ordusu Libya sınırında askeri tatbikat başlattı. Bölgeden gelen uydu görüntülerinde Mısır Deniz Kuvvetleri'nin de Akdeniz'de bu tatbikat alanına yakın olduğu görülmektedir. Libya'da petrol üretimi yeniden başlıyor tarzı yapılan haberlerden sonra bölgeden gelen son bilgilere göre sadece Sidre limanında depolanan petrolün satılmasına izin çıktığı, bunun ise olası Sirte Savaşı'nda bu alanın zarar görmesi durumunda tehlike arz etmemesi için bu satışın yapıldığı açıklandı. Hafter, petrol bölgelerindeki kontrolünden doğan elindeki kozları tüm uluslararası baskılara rağmen kullanmaya devam edecek. Yani Libya petrolü şu anda çıkartılmayacak. Libya'da Cufra'ya bağlı Hun kentinde Hafter paralı askerleri bir genci öldürmüş ve tecavüz olaylarına karışmıştır. Olayların duyulmasının ardından kentte halk protestolar yapmış, dükkanlarını kapatmışlardır. Libyalı olmayan paralı askerlerin neler yaptığı daha önce Tarhune kentinde ortaya çıkmış ve toplu mezarlar bulunmuştu. Rusya ateşkes görüşmelerine Saraç hükümetinin istemediğini açıkladı. Hafter'in ateşkesi kabul ettiği ancak meşru yönetimin ateşkesi kabul etmediğini iddia etti. Libya Genelkurmay Başkanı Türkiye ile işbirliğinin daha yeni başladığını ve bu işbirliğinin artarak devam edeceğini açıkladı. Libyalı subay adaylarının bir kısmı Türkiye'ye gelmiş ve eğitimlerine buradan devam etmeye başlamıştı. Burada yetişen subaylar Libya ordusunun daha etkin ve profesyonel olmasının bel kemiğinde oluşturacak. Bakan Akar Ukrayna ziyaretinde bulunmuş, burada çeşitli bakanlarla görüşmüş ve şu açıklamayı yapmıştı. Kırım'ın ilhakını tanımadık ve tanımayacağız. Ukrayna ile Türkiye arasında ilişkiler son derece güzel gidiyor. Sovyetlerin gözbebeği bir ülke olan Ukrayna, Rusların teknolojik birikiminin bir kısmına da vakıf bir ülke. Akıncı'ya güç veren turboprop motorları bu ülkede üretiliyor. Savunma sanayi bakımından işbirliğini ilerletmeyi her ülkede çok istiyor. Daha önce Bayraktar İHA alan Ukrayna, bu ziyaretten sonra yeni Bayraktar İHA alacağını da açıkladı. Bizim en büyük eksikliğimiz motor teknolojisi. Hem hava hem de kara araçlarımız için motor üretmeye çalışıyoruz. Şu anda yapılacak işbirliği bize çok olumlu yansımalarda olacaktır. O zaman Ukrayna ile devam.
Evet, sizlere bazı gelişmeler aktardım. Peki sahada iç savaş sona mı erdi ve herhangi bir asker hareket yaşanmıyor mu diyebilirsiniz. Her iki tarafta Sirte bölgesinde askeri yığınaklamalarını tamamladı. Özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri başkentten talimat bekliyor. Savaşlar bir nevi diplomasinin de devamıdır. Şu aşamada diplomasi devrede. Son günlerde Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı'nın ziyaretleri oldukça yoğundu. Bildiğiniz gibi karşımızda Fransa, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır cephesi yer almakta. Türkiye olarak da bizler İtalya, İngiltere, Ukrayna ve Katar'ı yanımıza alarak onların karşısına çıkmak istiyoruz. Türkiye son dönemde kritik mesajlar da vermeye devam ediyor. Ukrayna'da Kırım konusunda Rusya politikalarına net bir şekilde tavır aldığımızı söylemiştik. Pansir ve Rus sistemlerini avlamayı kendine hobi haline getirmiş olan Bayraktarlar da Ukrayna'ya satılmaya devam edecek. Rusya'nın Suriye ve Libya üzerinden Türkiye'ye sıkıştırmasına Ukrayna üzerinden net bir mesaj verilmektedir. Ayasofya Müzesi'nin camiye yani aslına döndürülmesi meselesi Rusya'yı zora sokacak bir meseledir. Çünkü Rusya içerisinde de ciddi bir Müslüman nüfusu var. Putin politikalarını yaparken sadece Ortodokslara yönelik politika yapması düşünülemez. Siz bu olayı bir de şu açıdan değerlendirin. Osmanlı Devleti içerisindeki Slav ve Ortodoksları Rusya kışkırtmış, silahlandırarak iç isyanlara neden olmuştu. Aynı şeylerin şimdi Rusya'nın başına gelmeyeceğinin de garantisi yok. Bu konular bundan dolayı çok hassas konular. Türkiye, Girit'in güneyi ve Libya açıklarında yapmış olduğu tatbikatlara bir yenisini daha ekledi. Bu tatbikatlarda Çaka Bey, Turgut Reis, Barbaros isminin kullanılması da tesadüf değil. Bu isimler Osmanlı Devleti'nde Doğu Akdeniz'de ve Libya ile ilişkili isimler. Tatbikatın ise hemen güneyinde Mısır, Libya sınırında bir askeri tatbikat yapıyor. Bu tatbikatın yapıldığı bölge Birleşik Arap Emirlikleri'nin Vattiye hava üssünü bombalamakta kullandığı üssün bulunduğu bölgeye de çok yakın bir yer. Rusya'nın Saraç hükümeti ateşkesi kabul etmiyor açıklamasından sonra meşru hükümet de bir açıklama yaptı. Bizler Moskova'ya geldik, ateşkesi zamanında kabul ettik. Ancak masadan Hafter kaçtı ve Trablus'a saldırmaya devam etti dedi. Hatırlarsanız sahada henüz bir ilerleme kaydedilmemişken Türkiye Rusya ile birlikte Saraç ve Hafter'i Moskova'da buluşturmuş ve bu masadan Hafter kaçarak saldırılarına devam etmişti. Burada ateşkesi istemeyen tarafın kim olduğu net bir şekilde ortaya konulmuştu. Burada diplomatik bir deha söz konusu. Çünkü güç sarraşı olan Hafter'in ateşkesi kabul etmeyeceğini devletimiz de zaten çok iyi biliyordu. Sahada işler tersine döndükçe şimdi ateşkesi kabul etmeme sırası meşru hükümette.
Hafter'in toplama askerleriyle sahada tutunamayacağını biliyorlar ve ısrarla ateşkes istiyorlar. Petrol bölgeleri hala Hafter'in elindeyken ateşkesi istemelerinde tek sebebi bu. Şu an sahada ne Türk topçusu, ne kara birlikleri ne de hava birlikleri var. Kurmayaklı ve SİHA yardımı ile üretmiş olduğumuz etki de muazzam. Mısır sınırında istediği kadar tatbikat yaparsa yapsın, Türk askerinin karşısına çıkamaz. Nokta. Karşılıklı tatbikatlarla mesajlar verilmeye devam ediyor. Peki Cufra ve Siirt operasyonları ne zaman başlayacak? Karşılıklı güçler yığılmış vaziyette. Bir kıvılcımın çakmasıyla operasyon her an başlayabilir. Ancak bu operasyonda şişman kadın sahneye çıkmadan operanın bitmeyeceği bir durumla karşı karşıya gelebiliriz. Deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerinin bu operasyonda yardımı da gerekecek gibi görünüyor. Belki de operasyon Libya'daki Birleşik Arap Emirlikleri uçaklarının vurulmasıyla da başlayabilir. Muhammed Dahlan, aslen Filistinli olan ancak ne milliyetine ne de ismine yakışır bir insan olmayan kişi. İran'ın Kasım Süleymanisi neyse B A E'nin de Muhammed Dahlan'ı aynı kişi. Orta Doğu'yu kasıp kavuran tüm operasyonları Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail adına yapan kişi. İsrail'in B A E'deki adamı. Birleşik Arap Emirlikleri ile bizim ilişkimizin bozulması İsrail ile ilişkimizin bozulmasıyla başladı. Bu Arap Baharı ile de tavan yapmış vaziyette. İsrail'in eli altından hangi ülkeleri kontrol ettiği bu süreçte daha net ortaya çıkmış görünüyor. Suriye, Libya, Sudan ve Somali'de biz B A E ile bir mücadele yürütüyoruz. Ancak bu mücadele B A E gibi görünse de aslında arkasındaki güçlerle mücadele ediyoruz. Dünya üzerinde yüz doksan beş kadar bağımsız devlet görünse de aslında bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda dünyada as devletler vardır. Türkiye dünya tarihinin içerisinde her zaman olmuş as devletlerden bir tanesidir. B A E ise bizim nefesimizle dahi mücadele edemeyecek bir ülke. Sahip olduğu paralı askerler ve Amerikan koruma şemsiyesi altında yaşıyor. Kendi halkından askeri yok ve yönetimin gücünü kime dayandırdığını da bu bize açık bir şekilde gösteriyor. Peki Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile yürütmüş olduğu bu mücadelesinde ejderhayı kendine her seferinde daha fazla yaklaştırıyor. Sudan ve Mısır'da bu mücadeleyi B A E kazanmış gibi görünse de Somali'de kaybetti. Aynı zamanda Tunus ve Cezayir bölgesindeki faaliyetlerini de engellemiş durumdayız. Birleşik Arap Emirlikleri ile bizim coğrafi konumumuz uzak gibi görünse de aslında bizler B A E'nin hemen yanındayız. Katar'da bulunan üssümüz B A E'ye çok yakın durmaktadır. on beş Temmuz'da yaşanan kalkışmada Birleşik Arap Emirlikleri bizim iç işlerimize karışmaya kalktı. Dış politikamızda ise her defasında çıkarlarımızı hedef almaktadır. Wattiye hava üssüne yapmış olduğu en son saldırıda ise zamanı kendine göre daha hızlı bir şekilde daraltmış vaziyette. Sizce devletimizden darbeyi B A E ne zaman, nerede ve nasıl yiyecek? Yemen, Sokotra Adası, Libya veya Mısır?
Öncelikle onları elbette hepsinden söküp atacağız. Ancak bize Libya'da saldırdıklarına göre onlara cevabını Libya'da vereceğiz. Ne dedi Ulusal Mutabakat Hükümeti? Uygun zaman ve uygun yerde cevabı verilecek. Ne demişti Bosnalı küçük çocuk anne? Bizi küçük kurşunlarla öldürdüler değil mi? Onlar bize asla küçük kurşunlar sıkmadılar. Bunun karşılığında elbette onların cezası da büyük olacak. Malumat kanalını izlediniz. Kanalıma abone olarak bana desteklerinizi sunabilirsiniz. Malumatta kalın. Hoşça kalın efendim.